Tanışıyoruz. Bana böyle bir projeden bahsettiğinde e, tamam dedim ama e, çünkü birçok insanla e, bu tür şeyleri konuşuyoruz. Benim beklediğim dört beş tane proje var ama hiçbiri gerçekleşmiyor. Böyle bir şeye, böyle bir zamanda, böyle bir projeye girmek gerçekten e, çok e, akıl kârı değil. E, sonrasında e, yönetmenimiz Ceyhan Hoca ile tanıştırdığında dedim herhalde bu iş biraz ciddi. E, sonrasında tekrar biz okuma provası yapıyoruz dediğinde evet dedim, bu iş olacak herhalde. E, iyi ki de e, bu projede yer almışım. E, Gökçeada'yı görmemiştim. E, Gökçeada'yı görmüş oldum. E, Nusret Bey gibi e, bir vatanseveri e, tanımış oldum. E, gerçekten e, çok büyük emekleri var Gökçeada'ya ve ülkemize. Yani gidip görmek lazım oraları. E, evet, e, <laughs> Halk Ekmeğin e, kurucusu kendisi. Bilmiyordum mesela, o kitabı benim için imzaladı kendisi. Teşekkür ediyorum. E, bu kadar.
O kurmaca değil. Gerçekten Halk Ekmeğin kurucusu, o kitabın yazarı. Gerçek yaşamda da.
Aslında Ali Kadri bir parça.
Evet, e, Ali Kadri Bey aslında Nusret Bey'i e, anlatıyor. E, Nusret Bey'in orada yaptıklarının çok küçük bir kısmını e, anlatmaya çalıştık. E, orada bir müze kuruyor, e, işte bağlar, e, zeytinlikler, o kadar güzel şeyler yapmış ki ve ben de e, gerçekten e, benim bilmiyorum benim oyunculuğumda tiyatral buldunuz mu ama senaryo o kadar güzeldi ki e, <laughs>
Ama ama bu rahatsız edici bir şey değildi. Yani bunun kötü niyeti falan değil.
Yok yok şöyle, senaryo o kadar güzeldi ki yani ben ezber yaparken yani şiir mi okuyorum yoksa <laughs> replik mi söylüyorum?
Evet,
O yani çok güzeldi, senaryo da çok güzeldi.
sizin sadece filmin başında ilk karşılaşma anda pencereden konuştuğunuzda yoktu. Ama onun dışındakilerde bir nebze vardı, evet.
Evet.
Ama rahatsız edici değildi.
Evet.
Yani bir bütünlüğü vardı zaten.
Evet. Peki, teşekkür ederim.
Zaten bu dönemde hocamızın da dediği gibi film yapmak gerçekten çok zor, çok emek isteyen bir şey. Bir de her şeyi tek tek söylemek gerekmiyor. Yani yönetmenin her şeyi tek tek açıklamak zorunda da değil ayrıca. Çok güzel.
Yani herkesin ayağına sağlık. İyi ki geldiniz. Bu film için e, şunu söylemek istiyorum. Benim bu filmde üç tane, yani kendi adıma söyleyeyim, e, anım vardır. Bu filmin başlangıç noktasından önce Halk Ekmeğin Doğuşu adlı e, kitabın e, editörüyüm ben. E, bu kitabı yazarak ben Nusret Bey'i tanıdım. Nusret Bey'i tanıdıktan sonra hocamla Nusret Bey'i tanıştırdım ve Gökçeada'ya geldik. Ayak bastıktan sonra ikinci, e, yani filmde o ikinci filmin e, uygulayıcı yapımcısı olarak e, o Gökçeada'yı tanımak ve filmin mutfağına e, girmek ve insan ilişkilerini, sosyokültürel ve sosyoekonomik boyutunu anlayınca e, ne kadar zor bir iş olduğunu gördüm. Çünkü bu benim ilk uygulayıcı yapımcılık deneyimimdi. E, Üçüncü kısmı ise bu filmde Kimsesiz karakteri. Kimsesiz karakteri e, bende yani öyle bir e, duygu yarattı ki hala e, yani bu metodu kullanmama rağmen, Strasberg metodunu kullanmama rağmen oyunculukta e, o ruh halinden çıkamıyorum. Oyunculukta hani bir kapıyı açarız, o odaya gireriz, o iş biter, kapıyı kapatır çıkarız derken bu kapı aralık kaldı.
Ya bir ara aradık arkadaşımızı.
Hala
Nerede bu dedik. Şeyde o geceyi şeyde geçirecek mezarlıkta.
yani e, o şey metoda girebilmek için Rum mezarlığına gidip iki üç saat o mezarlıkta e, o topraklarda yaşamış insanlarla bütünleşmek istedim.
Mezarlıkta geçirecek.
E, sonrasında hatta görüntü yönetmenimize de söyledim, lütfen dedim, benimle dedim kimse konuşmasın. E, çünkü o ruh halinden çıkmak istemiyorum. Gerçekçiliği verebilmek adına e, özellikle serebral e, palsi bir karakteri e, canlandırabilmek e, bedenen çok yorucu. E, dolayısıyla e, o ruh halinden, o bütünlükten e, çıkmak e, filmdeki gerçekçiliği yitirir. E, elimden geldiğince o karakteri e, gerçekçi kılmaya çalıştım. E, film bitti ve burada sizinle birlikteyim. E, umarım beğenmişsinizdir. Ben Nusret Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi gerçekten olmasaydı e, halk ekmek olmazdı. Kendisi olmasaydı bu film olmazdı. Çok çok teşekkür ederim.